30 yıldır işgal altında olan 20 bin Türk'ün işgalden sonra sürüldüğü, başından beridir bir Türk köyü olan Şuşa'dayız. Halk burada. Kadını, erkeği, çoluk çocuk, yaşlı herkes buranın kurtulmasının, geri alınmasının mutluluğu içerisinde. Değişik bir his burada olmak. Daha yeni 5 yıl önce 30 yıllık zulümden kurtarılmış bir yer burası. Hem zaferin simgelerinden bir tanesi hem de Azerbaycan için şu anda Azerbaycan'ın kültür başkenti olarak anılıyor Şuşa. Burada arkamda da gördüğünüz Şuşa Kalesi. 1750 küsur yılında Türkler tarafından inşa edilmiş bir kale. Bugün bakalım Hankendi ve Şuşa'yı keşfetmeye devam edeceğiz. Size de olabildiğince göstermeye çalışacağım. 3 tane kontrol noktasından geçtik buraya gelene kadar.